Herkese selamlar arkadaşlar. 10. hafta Spor Toto tahminleri videomuzda Winners TV'de sizlerle beraberiz. Milli maç haftasındayız ve 15 tane milli maç var Toto bülteninde. Bu maçların tahminlerini bu videoda sizlerle paylaşacağım. Yine her videoda olduğu gibi bir tane formüllü şablonum olacak. 384 liraya 4 tek 11 çifte. Bunu kendim de zaten değerlendiriyorum. Beni takip edenler biliyor. Bunun dışında düz oynayanlar için de 8 tek 7 çifte 256 lira kupon bir şablon önerimiz olacak. Ufak oynayanlar için bu şekilde ufak şablonlarla videolarımızda sizlere fayda sağlamaya çalışıyoruz. Özellikle son 4 videodur çok güzel performansımız var. Sürekli derece yapıyoruz, ikramiye yakalıyoruz. Teklerimiz çok güzel. 3 haftadır teklerimiz firesiz bir şekilde geliyor. Bizim için çok önemli bu. Yine Türkiye Ligi'nde özellikle çok iyi bir performansımız var. Geçen hafta 10'da 10 yaptık ki son 4 haftanın ikisinde 10'da 9, ikisinde ise 10'da 10 yaptık Türkiye Ligi'nde. Bu çok iyi bir derece. Özellikle zor bir lig Türkiye Ligi. Birçok totocunun zorlandığı bir lig ve bu kadar zorlanan bir ligde bu kadar kusursuz, perfect bir performans ortaya koymak kuşkusuz benden çok sizler için daha kıymetli olması gerektiğini düşünüyorum. Sizlere oldukça yardımcı oluyordur Türkiye Ligi tahminlerimiz. Biz nasıl 12'lerde 13'lerde kalıyoruz, nelerden kaybediyoruz kaç haftadır? Avrupa karşılaşmalarından, çünkü Toto her hafta farklı takımları seçtiği için analizi aslında biraz daha zor oluyor. Özellikle zor maçları da seçiyor. Ama Türkiye Ligi'ni artık çözdüğüm için analizini yapıyorum, izliyorum. Benim için tahmini biraz daha kolay oluyor Türkiye Ligi'nin. Teklerimi de zaten genelde Türkiye Ligi'nden seçiyorum ki geçen hafta da yine güzeldi. Tabii bu hafta Türkiye Ligi'miz yok. Bu yüzden bizim için biraz daha zor bir hafta olacak. Milli maçları çok fazla seven birisi değilim. Belki bu son 4 haftalık performansımızın altında bir video performansı da olabilir. Bunu da baştan söylemiş olayım. Bu yüzden sizden bu videoda biraz anlayış bekleyeceğim. Yine şunu da söyleyeyim. Normalde bu karşılaşmalara video çekmem aslında. Tamamen sizler Spor Toto videolarımı seviyorsunuz. Analizlerimiz hoşunuza gidiyor diye beklersiniz diye açıkçası sizler için yani bu videoyu hazırladım. Buradaki tahminleri, videoda göreceğiniz görselleri, zaman damgalarını, her şeyini sizler için yapıyorum. Bu yüzden de sizlerden bu videoda en azından bu videonun hatırına bir beğeni desteği bekleyeceğim. Ne kadar çok beğeni yaparsanız videomuz o kadar çok izlenecek arkadaşlar. Bu işin anahtarı beğeniler. Beğeni yaptığınızda video izlenmeleri artıyor. Beğeni yapmadığınızda da düşüyor. O yüzden bu videoda da sizlerden böyle bir destek bekliyorum.
Aynı zamanda videolarımızı, özellikle Spor Toto videolarımızı kanala abone olmadan izleyen çok fazla sayıda dostumuz mevcut. Videonun analizlerinde bunu görüyorum. Örnek veriyorum, 3500 kişi izlemiş videoyu. Bunun 2000-2500 tanesi kanala abone değil. Ya da önceki hafta 5000 görüntüleme var. Bunun 4000 tanesi abone değil. En azından bu 4000-3000 kişiden 100-150 kişi bile şöyle bir abone tuşuna bir bassa çok güzel olur benim için. Yine bu videoda da bir beğeni desteğinin yanında abone desteği de bekliyorum sizlerden arkadaşlar. Spor Toto videolarımız güzel gidiyor. Güzel işler yapıyoruz. Heyecanlı gidiyor. 14-15'leri hep zorluyoruz. Her hafta bu videolar devam edecek. Zaten sizler Spor Toto'yu devamlı oynayan biriyseniz bu kanaldaki tahminler her zaman işinize yarayacak zaten. O zaman bu kanalı da her zaman izleyeceksiniz demektir. Bunu abone olmadan değil de abone olarak izlerseniz en azından bana da kanala da bir katkıda bulunmuş olursunuz ki YouTube'un önerileri bu abone sayısı video beğenilerinden geçiyor. Sizler de bu konuda bir destekte bulunmuş olursunuz sevgili dostlar. Aynı zamanda ertelenen bir maç var biliyorsunuz, Kosova İsrail. Burada da kura çekilecek. O kura nasıl çekiliyor? Neye göre toplar belirleniyor? Yine o maçın tahminini verirken bunu da anlatacağım. Videonun alt kısmında zaman damgaları göreceksiniz. Bu zaman damgalarından istediğiniz karşılaşmanın tahminlerine geçişte yapabilirsiniz. Size kolaylık olması açısından bunu hazırlıyorum. <coughs> Çok affedersiniz. Son olarak dediğim gibi beğeni desteklerinizi bekliyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın diyelim. Maçlarımıza geçelim. Türkiye Letonya ile şöyle bir başlayalım. Bu hafta tabii milli maçları olduğu için teknik analizleri biraz daha zor. Az analizin olduğu biraz daha tahmine dayalı bir video içeriği olacak arkadaşlar. Bu konuda da yine sizlerin anlayışınıza sığınıyorum. Türkiye Letonya ile başlayalım. Ne yapıp ne edip kazanmamız gereken bir maç. 5'te 0 çeken bir Letonya var karşımızdaki. Hırvatistan'la oynayacağız bu maç öncesinde. O maçı muhtemelen kazanamayacağız. Yani kazanmamız zor. Dolayısıyla bu maçı ne yapıp ne edip kazanıp Galler maçına son maç en azından o deplasmandan bir puanla turnuvaya katılabilecek pozisyona kendimizi sokmamız gerekiyor. Burada Türkiye galibiyeti tekli olarak bence tercih edilebilir. Fazla sürpriz aramaya gerek yok. Çok yüksekte bir oynanırlık olacak ama bu sefer millilerimizden hata yapmalarını beklemiyorum. Zira rakip gerçekten grubun en zayıf takımı. Burada kendi evinde puan kaybediyorsan dükkanı kapat zaten. Tabii bir hoca değişikliği var. Montella, yani ben yabancı hocayı doğru bulmuyorum milli takımda. Ben yerli hoca bekliyordum. Olmadı. Değişik bir federasyon başkanı var. Milli takım yöneticileri değişik. Ben Türkiye'nin gidişatını olumlu görmüyorum. Yani turnuvaya katılmayı başarsak bile orada başarısız olacağımızı düşünüyorum. Keşke en azından Sergen Hoca, Fatih Hoca, ne bileyim Abdullah Hoca gibi biraz daha ülke futbolunu, ülke takımlarını bilen, bu oyuncuları motive etmeyi başarabilecek bir Hoca tercihi olsaydı yabancı hocanın başarısızlık getirdiğini zaten önceki tercihlerden gördük. Bakalım hayırlısı olsun. Bunun için de bir iki cümle böyle kullanmış olayım dedim. Son olarak tekrar dile getirmek gerekirse burada Türkiye galibiyetini bekliyorum. Tekli olarak kuponuma aldım sevgili dostlar. Estonya, Azerbaycan iki takımın da grupta bir iddiası yok. Birer puan çok zor bir karşılaşma. İki takım da hücumda iyi değil, savunmaları kötü. Gruptaki tek puanlarını Azerbaycan'da birbiriyle oynadıkları karşılaşmada aldılar. Bu maçta 3 ihtimale açık. Burada bir beraberlik tercihi ufak kuponlara tekli olarak alınabilir. Ben küçük kupona tekli olarak önereceğim bunu. Benim kendi kuponumda ise 0-2 şeklinde olacak. Geniş oynayanlar Azerbaycan tarafına biraz daha gidebilirler. Bunun da sebebi en azından son Belçika maçında Azerbaycan biraz daha derli topluydu. Estonya son maçlarında kötü skorlar alıyor. Burada Azerbaycan'ın ivmesi çok az bir farkla da olsa Estonya'ya göre daha iyi gibi. 0-2'yi alalım, kuponumuza yazalım. Ufak oynuyorsan da beraberlik riskli de olsa tekli olarak değerlendirilebilir. Avusturya, Belçika burada da puan durumundan dolayı biraz daha beraberliğin öne çıktığı bir karşılaşma olarak görüyorum ben. İki takımı da beraberlik üzmeyecektir. 13'er puan var ki en yakın rakipleri İsveç 6 puanda. Bu maçın ardından da Belçika kendi evinde İsveç'le oynayacak. Dolayısıyla Belçika 2 maçta 2 puan onları götürecektir. Eski gücünde değil Belçika, Avusturya şu an grupta daha iyi bir performans ortaya koyuyor gibi. Belçika'daki maç berabere bitmişti. İbre bu sefer bence ev sahibi avantajından dolayı biraz daha Avusturya'dan yana 1 ve 0 diyeceğim ben burada. Kendi kuponuma çift tercih aldım 1 ve 0'ı. Sürpriz kuponlar ya da daha ufak kuponlarda burada bir beraberlik tercihi de tekli olarak değerlendirilir sevgili arkadaşlar. Ben ufak kupona bunu tekli olarak değerlendirdim. Hollanda-Fransa karşılaşması 5'te 5 yapan bir Fransa var. Hollanda her ne kadar gruba 4-0'lık Fransa yenilgisiyle başlasa da sonrasında toparladı. Tabii Hollanda için bu maçın hemen ardından oynayacağı Yunanistan maçı da çok kritik, zor bir deplasmana gidecekler. <clears throat> Buradan puan çıkartmaya çalışacaklar ama Fransa şu an hem savunma başarısı, gruptaki savunma başarısı ve henüz gol yememesinden dolayı 5'te 5 yaptılar. İstikrarlı, bana göre Hollanda'dan kadro kalitesi de çok daha güçlü ve yüksek. Burada Hollanda'nın iç saha avantajı olsa da ben Fransa'nın burada kaybetmeyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. 0-2 tercihine gittim. Kuponlarımıza bence ayrım yazmadan bu karşılaşmanın 0-2'sini alalım derim. İrlanda Yunanistan, işte bu da aynı gruptayız. Yunanistan bu maçın ardından biraz önce de söylediğim gibi Hollanda'yı ağırlayacak. Dolayısıyla o maç bir final maçı olabilir Yunanistan için.
Ama o maçın bir final niteliği taşıması için burada mutlaka puan ya da puanlar çıkartması gerekiyor Yunanistan'ın. İrlanda şu ana kadar grupta sadece Cebeli Tarık'ı yenip diğer 4 maçını kaybetmişti. Yani burada Yunanistan İrlanda yenilirse Yunanistan için şampiyona defteri tamamen kapanır. 3 gün sonra oynayacağı Hollanda maçına iddialı bir şekilde girmek için buradan puan çıkartacaktır diye düşünüyorum. 0-2 tercihlerine gittim burada. Yunanistan'dan 1 puan bekleyelim bu karşılaşmada. İzlanda, Lüksemburg. Burada da Lüksemburg grupta enteresan bir performans ortaya koydu şu ana kadar ve 4 maç sonunda, düzeltiyorum yanlış söyledim maçını, 10 puanları var şu anda grupta ve 6 maç sonunda 10 puanları var. Şimdi bir baktım, hemen düzelteyim bunu. İzlanda'da son maç Bosna'yı yendi ve gruptaki ikinci galibiyetini aldı. Aslında Lüksemburg şu ana kadar iyi bir performans ortaya koydu. Biraz daha savunma yaparak zaten puanları topluyor. Burada da aynısını yapacak. Beraberlik ihtimali var. Lüksemburg kazanır mı? Yani bir tık zor gibi. İzlanda'da son maç bir kazandı, bir toparlandı. Kendi evinde en azından bir daha bir puan almaya çalışacak. Ben bu iki takımın da zaten gruptan çıkabileceğini düşünmüyorum. Portekiz ve Slovakya o gruptan çıkacaktır. Lüksemburg bir puan alsa da bence buradan mutlu ayrılır. Dolayısıyla 1 ve 0'a gidersek burada bana göre güvenli bir tercih olur. İzlanda'nın kendi evinde kaybetmemesini bekliyorum. Ukrayna, Makedonya. Burada da Ukrayna, yani İtalya ve İngiltere'nin olduğu grupta şansını devam ettiriyor. Kazanırlarsa bence onlar adına oldukça olumlu bir durum. Şansları devam edecek. Son İngiltere ve İtalya maçlarında iyi performans ortaya koydular ama iki maçta da rakibin güçlü olduğunu ve oyunu Ukrayna'nın kendi sahasında kabul edip geçiş oyunlarında skor bulmaya çalıştığını da atlamamak lazım. Bu tarz kendisine karşı savunma yapacak takımlara karşı bence zorlanabilecek bir takım Ukrayna. Makedonya zaman zaman sürprizler yapıyor. İlk maçta 2-0'dan 3-2'ye dönmüştü Ukrayna lehine. Yani Makedonya o maçta da 2-0 öne geçmişti. Burada bir <clears throat> ilk gol Makedonya'dan gelirse bu sefer ilk maç gibi olmayabilir düşüncesindeyim ve Makedonya burada bir bomba patlatabilir ki Ukrayna'da gene %60'ın üzerinde bir oynanırlık var. Burada ben Ukrayna galibiyetini yazalım diyorum. Tamam, okeyim Ukrayna'ya ama bir sürpriz arayışına da gidelim burada ve sürpriz bir Makedonya galibiyetini eğer ki buradan çıkartırsak, ki zaman zaman sürprizlere imza atan bir takım Makedonya bu tarz maçlarda, o zaman ikramiye açısından güzel bir sürpriz gelmiş olur. 1-2 bu maçta ayrım yapmadan bence kuponlarımızı yazalım. Ben kendi kuponuma bu şekilde aldım sevgili arkadaşlar. 8. maçtayız. Bulgaristan-Litvanya, yine Azerbaycan-Estonya karşılaşması gibi iddiasız iki takım karşılaşıyor burada. İkişer puanı var iki takımın da. Yani burada biraz daha Bulgaristan Litvanya'ya göre daha iyi gibi. En azından Litvanya'nın ben şöyle bir istatistiğini buldum. Bir geriye dönük maçlarını inceledim.
Avrupa Şampiyonası elemeleri, Dünya Kupası elemeleri olsun son 10 turnuva elemelerinin deplasman karşılaşmalarını kaybetmişler. Yani arka arkaya 10 deplasman mağlubiyeti var bu takımın. Bu kötü serisinden dolayı ben Bulgaristan'ın bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Ben kuponuma 1 ve 0 olarak aldım arkadaşlar. Bu maçı sürprizle beraberliğine de gittim. Litvanya'nın kazanma ihtimali sanki bu deplasman performansından dolayı biraz zor görünüyor. 1-0 kendi kuponumda, sürpriz, daha doğrusu sürpriz değil, ufak kuponlarda da biraz daha risk alınarak Bulgaristan galibiyeti gidilir, tekli olarak denenir, bence zorlanır. Dediğim gibi sürpriz hani çıkarsa da beraberlikle çıkar diye düşünüyorum. Küçük kuponlarda bir tercih tek, geniş kuponlarda ve kendi kuponumda 1-0 2 tercih olarak burada kuponumda arkadaşlar. Geldik 9. maçımıza. <clears throat> Burada da Slovenya Finlandiya maçındayız. Bu maç gerçekten çok zor arkadaşlar. Grup da çok karışık. Slovenya ve Danimarka 13, Finlandiya ve Kazakistan 12 puanda. Burada her puan altın değerinde gibi görünüyor. Slovenya Finlandiya'ya göre biraz daha iç sahası en azından iyi bir takım. İç saha formları iyi. Buradan kaybetmeden çıkacaktır diye düşünüyorum. Finlandiya galibiyetini bir tık daha düşük ihtimal olarak görüyorum. Bu yüzden 1 ve 0 aldım. Ayrım yapmadan yazalım ama dediğim gibi 3 ihtimale de açık bir maç. Zaten bu hafta bültende bu tarz maçlar aslında biraz var. İkramiyeyi de bu tarz maçların götüreceğini düşünüyorum ki bu tarz maçlardan çift tercihlerden yanılan bence birçok kişi olacak. Bize de denk gelebilir, biz de yanılabiliriz. Burada ben 1 ve 0 tercihine gittim. Bakalım şansımız açık olsun. Umarım Slovenya bu karşılaşmayı kaybetmeden çıkacaktır. <clears throat> Macaristan Sırbistan karşılaşmasındayız. Burada da yine iki takım da grupta önemli bir pozisyonda şu anda ve iki takım da form durumu oldukça iyi. Grupta ilk iki sırayı paylaşıyorlar. Onar puanları var. Arkalarından da Karadağ geliyor. 8 puanla Sırbistan bu maçın ardından kendi evinde Karadağ ile oynayacak. Bir sonraki karşılaşmada o açıdan Sırplar için önemli bir karşılaşma olacak. Burada bu deplasmanda kaybetmek istemeyeceklerdir. Macaristan da tabii şu ana kadar kaybetmedi. Sırbistan'ı geriye düştüğü maçta deplasmanda 2-1 mağlup etmişlerdi. Kendi evlerinde bana göre daha şanslılar. Şu anki mevcut formu Sırbistan'a göre daha iyi gibi görünüyor. Bu yüzden ben burada Macaristan'ın kaybetmeyeceği yönünde bir bahis aldım. 1 ve 0 tercihine gittim. Ama daha ufak kuponlar için yine burada risk alınarak 0 tercihinin de tekli olarak değerlendirilebileceğini düşünüyorum. 11'er puan bence burada iki takımı da üzmeyecektir. Özellikle 3 gün sonra Sırbistan'ın kendi evinde oynayacağı Karadağ maçı biraz daha grupta belirleyici olacaktır. Sırbistan o maçı kazanmayı başarırsa zaten hem kendini bence hem de Macaristan'ı bir üst tura götürecektir diye düşünüyorum. 1 ve 0 benim kendi kuponumdaki tercihlerim. Sürprizde ufak kuponlarda 0 tekli olarak değerlendirilebilir sevgili arkadaşlar.
İsviçre Belarus tabi haftanın en çok tek tercih edilecek karşılaşmalarından birisi. Sürpriz çıkmaması lazım. Belarus şu anda grubun zayıf halkalarından 4 puan çıkartmaları bile şu ana kadar onlar için ciddi bir başarı. İsviçre lider 14 puan, buradan alacağı galibiyet son 3 haftaya 17 puanla sokacak onları ki bu da gruptan çıkma yolunda ciddi bir avantaj getirecek. Kendi evinde İsviçre'nin hata yapmamasını bekliyorum. Belarus'u mağlup edeceklerdir. Burada bir tercihini tekli olarak aldım arkadaşlar. Sizlere de bu şekilde öneriyorum. Galler Hırvatistan, yine dediğim gibi Türkiye maçını anlatırken söyledim. Aslında Hırvatistan Türkiye maçının sonucu da bu maçı etki edebilir. Yani oyun stratejisine etki edebilir. Hırvatistan o maçı kazandığı takdirde 13 yapar. Burada 1 puan Hırvatistan'ın işini rahat rahat görür ki Galler'le ilk maç berabere kalmışlardı. Biraz ters de geliyor Galler. Burada Hırvatistan grubun bana göre en iyi futbol oynayan takımı. En azından 1 puanı alıp buradan çıkacaklardır. Yani burada kazanmaya çok ihtiyacı olsa risk alıp Hırvatistan galibiyetini tekli de gidebilirdim. Ama dediğim gibi özellikle Türkiye'ye karşı kazanırlarsa burada bir beraberlik onları 14 puana getirecektir ki bu da grupta ciddi bir avantajı sokacak onları. Rakiplerinden de zaten bir maç eksikleri var. 0-2 ayrım yapılmadan bence kuponlara yazılmalı bu karşılaşmada sevgili arkadaşlar. Kosova İsrail, bunu bahsetmiştik zaten, bir kura sonucu belirlenecek bir karşılaşma, maçı iptal oldu. <clears throat> Burada kura nasıl çekiliyor arkadaşlar? Bunu bahsedeyim öncelikle. 10 tane top oluyor ve bu 10 top içerisinden kurayla bir tane top seçiliyor. 1, 0 ya da 2 tercihleri oluyor kurada. Bunlardan kurada hangi tercih seçilirse o maçın sonucu olarak tescil ediliyor. Peki bu toplar neye göre belirleniyor? Yani bir kavanozda 10 top var ama kaç tanesi 1, kaç tanesi 0, kaç tanesi 2 nolu top? Bu da bu iki takımın oynadığı son 5 resmi maçta alınan sonuçlara göre belirleniyor. Takımlar kazandığı her maç başına kendi lehine bir tane top kazanıyor. Kaybettiği her maç başına da rakiplerine bir tane top gidiyor. Berabere biterse de o da 0 olarak yazılıyor. Şöyle iki maçın da son maçlarını mesela ben ekrana getireyim ve örneklendirelim hemen. <clears throat> Ev sahibi Kosova oynadığı son 5 resmi maçın 3'ünü berabere bitirmiş, ikisini kaybetmiş. Yani 3 tane 0 nolu top geliyor buradan, 2 tane de 2 nolu top geliyor. Yani iki maçını kaybettiği için İsrail lehine ekstradan 2 topumuz var burada. 3 maçta berabere bittiği için 3 tane de 0 topumuz var Kosova'dan gelen. İsrail'i de söyleyelim, sonra toplamını alalım. <clears throat> İsrail'de son 5 resmi maçının 3'ünü kazanmış. Bu yüzden 2 tane düzeltiyorum, 3 tane 2 nolu top var. <coughs> Çok affedersiniz. Tıkandım biraz. 3 tane 2 nolu top var. Bir maçı berabere bitmiş. Bu da bir tane 0 nolu top anlamına gelir. Bir maçı da kaybetmiş. Dolayısıyla burada bir tane de 1 nolu top oluyor. Yani toparlayalım. Bu 10 topun 5 tanesi 2 nolu top arkadaşlar olacak. 4 tanesi 0 nolu top olacak. Bir tanesi de 1 nolu top olacak. Yani ev sahibi Kosova'nın %10 şansı var. Beraberlik %40 şans. Deplasman yani 2'de %50 şansı var. Burada 0-2 yazarsak bu maçı hem %50 hem de %40 şansı, yani toplam 9 tane topu yanımıza almış oluyoruz. %90 şansı kendimize alıyoruz. Sadece bir tane top, yani 10 toptan sadece bir tanesi bir nolu top. O da şansımıza denk gelirse kurada yapacak bir şey yok. Yani uzun lafın kısası burada 0-2 tercih yaparsanız 10 topun 9 tanesi sizin olmuş oluyor. Bir tane topu da Kosova'ya bırakmış oluyorsunuz. Gerisi şans arkadaşlar. Bir nevi bu maçı kapatmış gibi oluyoruz. 0-2 burada kesinlikle ayrım yapmadan kuponlarınıza <clears throat> yazın arkadaşlar. Norveç İspanya bu haftanın en riskli tekim olacak bu karşılaşma, çünkü bir yerlerde dördüncü teki atmam gerekiyordu ana kuponuma. 3 tane zaten sürdürek tekim vardı. Dördüncü teki de İspanya'yı seçtim. İspanya'nın tabi İskoçya maçı var bu maçın öncesinde. Onu kazanırsa bu karşılaşmada da alacağı 3 puan onları tamamen rahatlatacak. <clears throat> Norveç'in kesinlikle kazanması gereken bir karşılaşma olacak gibi görünüyor. Bu maçın öncesinde Kıbrıs'la oynayacaklar. O maçı muhtemelen kazanacaktır. Norveç 10 puana çıkacak. Burada da kazandığı takdirde 13 puanla gruptan çıkmak adına önemli pozisyona gelecek. Ama dediğim gibi karşısında formda bir İspanya var. Çok güçlü oyunlar oynuyorlar. Bu maçta Norveç'te Erling Haaland olmayacak. O da çok ciddi bir kayıp Norveç için. Norveç biraz daha grupta zayıf rakiplerini mağlup etse de bu tarz biraz daha yukarı oynayan takımları İskoçya en azından zorlanmıştı. Yine İspanya'ya karşı da çok varlık gösterememişti deplasmandaki maçta. Burada ben İspanya'nın Norveç'i mağlup etmesini bekleyeceğim sevgili arkadaşlar. Kazanmasını bekliyorum. Burada doğrudan iki tercihini tekli olarak aldım. Kuponuma yazdım. Biraz da risk alacağım. Umarım bizi yanıltmaz. İspanya galibiyeti benim kendi kuponumda tek olacak sevgili arkadaşlar. Ve son maç Polonya-Moldova karşılaşması. Bu maçta da ev sahibi Polonya net bir şekilde favori. Moldova grubun zayıf halkalarından, tabi Polonya'da şu ana kadar gösterdiği performansı aslında çok güven vermiyor. 6 puanları var. Moldova grubun zayıf halkası dedik ama 8 puana kadar yükseldi. Sürprizlere imza attılar ki 3-2 mağlup etmişlerdi Moldova'daki maçta bu takımı. Dolayısıyla burada Polonya'nın Kesinlikle hata lüksü yok. Bu grupta şansının devam etmesi için kendi evinde Moldova'yı %99 değil %100 yenmesi gerekiyor. Hata beklemiyorum. İlk maçın telafisini bence Polonya yapacaktır. Tekli olarak burada Polonya galibiyetini kuponuma aldım sevgili arkadaşlar. Toplamda 15 maçta 4 tek 11 çift ile kendi kuponumu 384 liraya oluşturdum. Bunu zaten kendim değerlendireceğim. Bunun dışında da gene 8 tek 7 tane çifte ile de düz oynayan arkadaşlarımız için 256 liralık bir şablon önerdik. Özellikle burada sürpriz beraberlik tercihlerine de yer verdik. Beraberlikleri özellikle oturtursak bu düz kuponda da bence şansımızı son derece kuvvetlendiririz. <clears throat> Daha geniş oynuyorsanız da yine buradaki analizlerimizi alıp harmanlayıp kendi kuponlarınızı genişletebilirsiniz. Tabii ki videonun başında da söylediğim gibi normal lig maçlarına göre bana göre biraz daha zorlanacağımız bir hafta olacak. 4 haftadır dereceden düşmüyoruz. <clears throat> Yüksek bir grafiğimiz var. Bu hafta biraz daha zor olacak. <clears throat> Olur da yanılgılarımız çok olursa şimdiden sizden anlayış bekliyorum. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımıza beğeni bırakarak, yorum yaparak yine desteklerinizi bekliyorum. Şansımızın bol olduğu bir hafta olsun. Herkese iyi şanslar diliyorum. <clears throat> Kendinize iyi bakın. Yeni haftalarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.